Merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyonlarda bileşke konusuna değineceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. F A'dan B'ye giden bir fonksiyon ve G de B'den C'ye giden bir fonksiyon şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar. Peki bu A'dan B'ye nasıl götürüyor? F fonksiyonu ne yapıyor? A elemanını içine alıyor ve bunu B'ye götürüyor. Bu şekilde yazabiliriz. Peki G ne yapıyor? G ise B elemanını içine alıyor. Hani bu kamyon gibi düşünebilirsiniz. Kamyonun kasasını alıyor gibi düşünebilirsiniz. Ne yapıyor? İçine alıyor. Bunu nereye götürüyor? C'ye götürüyor. Yani buradan şu anlam çıkıyor. FA ifadesi B'ye eşit. GB ifadesi de C'ye eşit. Peki buradan şunu diyebilirsiniz. Hocam B sayısı madem FA'ya eşitse ben B gördüğüm yere şurada ne yapabilirim? FA yazamaz mıyım? Evet yazabilirsin. O zaman ben G fonksiyonu içerisinde B gördüğüm yere FA yazıyorum. İşte bu da ne eşit oluyor? C'ye eşit oluyor. İşte biz bu yaptığımız işleme bileşke işlemi diyoruz. Yani iki tane ayrı ayrı fonksiyonu tek bir hamlede ne yapıyoruz? A elemanını C elemanına götürmüş oluyoruz. Peki bileşke işlemi nasıl gösterilir? İster bu şekilde gösterebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar G ve F fonksiyonu arasına küçük o şu şekilde göstereyim. İşaretini koyarak da gösterebilirsiniz. Bu küçük o işareti arkadaşlar bileşke işareti olarak geçiyor. Bileşke işareti diyelim şöyle. Peki hocam sorularda nasıl çözeceğiz? Hemen bakın yan tarafta bir tane soru duruyor. Madem öyle. Bakın f bileşke gx bu şekilde de okunuyor. Hemen yan taraftakini görüyorsunuz. O zaman ben bu f bileşke gx ifadesini şu şekilde yazabilirim. Yanında gösterdiğim gibi f içeride gx şeklinde yazabilirim. Peki diyeceksiniz ki hocam gx'i zaten yukarıda bize vermiş. Yani f içeride gx, gx gördüğüm yere 7x eksi 2 yazıyorum. Ne oldu? Bakın f'in içerisinde x varken ne oldu? F'in içerisinde 7x eksi 2 oldu. Yani x yerine ne gelmiş? 7x eksi 2 gelmiş. O zaman yukarıdaki f fonksiyonumda x gördüğüm yere 7x eksi 2 gelmişse o zaman x gördüğüm yere 7x eksi 2 yazabilirim. 3 çarpı x yani 7x eksi 2 yazdığımı söylemiştim. Artı 5. Burada ne yapıyorum? İçeri dağılma işlemi yaparsanız 21 tane x eksi 6 5 daha eksi 1 çıkar. Buradan da cevap D şıkkı çıkar. Peki aklımıza hemen şöyle bir deli bir şekilde soru takılıyor. Nedir? Madem f bileşke G'yi bulduk. Peki G bileşke F'i bulalım mı? Hadi gelin bulalım. Şunu bulmaya çalışalım. Bakalım eşit çıkacak mı? Bunu amacımız bunu göstermek. Peki G içeride F bu şekilde yazdığımı az önce söyledim. Peki hemen aynı şeyi söyleyeceksiniz. Hocam madem öyle yukarıda yaptığınız gibi Fx yerine yukarıda 3x artı 5 verilmiş ya, onu yazamaz mıyız? Evet, aynen yazabilirsiniz. 3x artı 5 yazıyorum. Yukarıda bahsettiğim gibi gx'te bakın x yerine ne gelmiş? 3x artı 5 gelmiş. O zaman gx ifadesinde x yerine 3x artı 1 artı 5 geliyorsa x gördüğüm yere 3x artı 5 yazabilirim. Şöyle yazdım. Eksi 2'yi unutmuyorum. Ne yapalım? İçeri dağıtmaya başlayalım. 21 tane x artı 35 eksi 2 daha 33. Bakın ne çıktı arkadaşlar? G bileşke f ile f bileşke g birbirine eşit ifadeler çıkmadı. Yani buradan şu notu çıkartabiliriz. Şöyle yıldız atayım. F bileşke G eşit değildir arkadaşlar G bileşke F'e. Buna dikkat edin. Sakın hocam zaten F bileşke G'yi vermiş hemen yapıştırayım soruda demeyin. Yanlış yaparsınız. Bu da önemli bir bilgi olarak cebimizde kalsın. Aşağıya devam ediyorum. Aşağıdan kaldığımız yerden devam ediyorum. İyice pekiştirelim. Benden ne istiyor? G bileşke fx'i istiyor. Güzel. Ben bunu bu şekilde yazdığımda öğrendiysem artık işler ayna. Devam ediyorum. G içeride fx var. Fx'i bana vermiş mi? Vermiş. Geliyorum yerine yazıyorum. G fx yerine x kare artı 3 yazıyorum. Artık soru bakın buna dönüştü. G'nin içerisinde bakın yukarıda soruda x var. Ben ne buldum G'nin içerisinde? X kare artı 3. Yani x yerine x kare artı 3 ne yapmış? Gelmiş. O zaman x gördüğüm yere x kare artı 3 geliyorsa o zaman x yerine x kare artı 3 yazmamı istiyor. Hadi devam edelim. 3 çarpı x kare artı 3. Eksi 2'yi unutmuyorum. Buradan 3 tane x'in karesi artı 7 çıkar. Cevap C şıkkı. Devam edelim. Hiç durmak yok. İyice pekiştirelim. Bileşke fonksiyonla ilgili değişik sorular çözmeye çalışalım. Geliyorum sorumuza. F bileşke G ne istiyor benden? 1'i istiyor. Tamam. Fx'i ve Gx'i vermiş. Güzel. Ben bunu az önce şöyle yazmayı öğrenmiş miydim? F içeride G1 şeklinde yazmayı öğrendim mi? Öğrendim. Peki soru bu. Önce içeriği bulacaksınız arkadaşlar. Önce G1 bulacaksınız. Hadi gelin yukarıda X gördüğümüz yere 1 yazalım. G1 ne olur? 3 kere 1 3 eksi 2 1 çıktı. G1 ifadem ne eşit? 1 eşit. O zaman soru F1'i bul oldu. Soru buna dönüştü yukarıdan. Soru buna dönüştü. F1'i bulalım. Nasıl bulacağım? Yukarıda bana vermemiş mi? 5x artı 7 diye. X gördüğüm yere 1 yazarsanız bakın ayrıntılı yazıyorum şöyle. Buradan da cevabım 12 çıkar. Cevap A. Geçiyorum arkadaşlar hemen yanındaki sorumuza. Bakın bu üçlü. Yani 3 tane fonksiyon var.
Yani 3 tane fonksiyon bileşkesi sormuş. Yandaki sorun mantığıyla yapalım isterseniz. Şöyle ne vermiş? Burası f fonksiyonu vermiş. Şurası 1'miş. Ben şöyle yazabilirim. H. İçeride ne var? G. Onun içinde ne var? F1 şeklinde yazabilirim. Ne demiştim ben? En içteki ifadeyi bulun. Yani F1'i bulun. F1'i nereden bulacağım? Yukarıda zaten fx'i vermiş. X gördüğün yere 1 yazarsan F1 0 çıkıyor. Soru neye dönüştü? H içeride G 0'a dönüştü. O zaman G0'ı bulacaksın. G0'ı nasıl bulacağım? Yukarıda Gx'i de vermiş. X gördüğün yere 0 yazarsan buradan 5 çıkar. Yani G0 ifadesi 5. En son soru H5'e dönüştü. H5'i nasıl bulacağım? Yukarıda bakın Hx fonksiyonunu vermiş. X gördüğüm yere 5 yazarsam sorumun cevabı 29 çıkıyor. Yani cevabım Bursa. Geçiyorum bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Artık bu daha farklı bir soru tipi. Ama öğrenelim. Çünkü hangi soru tipinin karşımıza çıkacağını bilemeyiz. Şimdi ince şöyle F, G, 1 şeklinde yazalım. Artı şunu yazalım. G, F, 4. Şöyle yazdık. Ne demiştim ben? Önce G1'i bulalım. Bakın bu ne anlama geliyor? Bir değeri 9'a gitmiş. Yani F1 eşittir 9 şeklinde yazabiliriz. 2 7'ye gitmiş. Yani F2 7'ye gidiyor. Hepsi bu şekilde, hepsi bu mantıkla yazılabilir. İstersen G'yi de yazalım. Şöyle ne almış? G1 sayısı 4'e gitmiş. Burada ne olmuş? G9 sayısı 2'ye gitmiş. O zaman bakın sorumuza geri dönecek olursak G1 sayısı hemen yukarıya bakın 4'e gitmiş. O zaman soru F4 oldu. Peki F4'ü istersen yukarıyı ben tamamlayayım şöyle daha rahat görelim. 4 sayısı da F4 9'a gitmiş. Son şurayı da G11'de 5'e gitmiş diyebilirim. Peki F4 yukarıya bakıyorum 9'a gitmiş. Artı. Yandakine geçiyorum. F4'ten başlıyorum. F4 bakın zaten burada 9 olduğunu bulmuştuk. 9 olduğunu bulmuştuk. Soru ne oldu? G9'a dönüştü arkadaşlar. G9'a dönüştü. Peki G9'u bulalım isterseniz. G9'a bakın. Burada bulmuştum. O da 2'ye götürmüş. 9 ile 2'nin toplamı sorumun cevabı 11 olarak karşıma çıkacaktır. Hemen yandaki soruya geçiyorum. Grafik üzerinde bileşke fonksiyon.
Hemen başlayalım. Şurasını gof 0. Şu şekilde yazdığımı söylemiştim ben size. Şu şekilde yazdım. Artı. Şurayı da arkadaşlar f g eksi 7 olarak yazdığımı söylemiştim. Peki f0 yani x'i 0 iken y'si kaç? X'i 0 iken bakıyorum y'si 5. Çünkü burası 0'a 5 noktası. Yandaki soruyla bağlantı kurabilirsiniz arkadaşlar. X'i 0 iken size y'yi soruyor. Kaçmış? 5. Soru neye dönüştü? Soru G5'e dönüştü. Yani x'i 5 iken y'sini bul istiyor. X'i 5 iken nokta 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 şöyle bakın. Fonksiyona değdiğim noktadan sonra y değerine bakıyorum. O da 8 oluyor. Hemen yandakine geçiyorum. Artı g eksi 7. Yani x'i eksi 7 iken nokta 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 fonksiyonumu değdikten sonra y değerime bakıyorum. Ne oluyormuş? Eksi 5 oluyormuş. Soru neye dönüştü? F eksi 5'e dönüştü. Yani x değeri eksi 5 iken y değerini bulmaya dönüştü. X eksi 5 iken fonksiyona değiyorum. Beni y'de nereye götürüyor? 2'ye götürüyor. 8 ile 2'nin toplamı da sorumun cevabı olacaktır. A şıkkı çıkıyor. Umarım memnun kalmışsınızdır. En kısa sürede görüşmek üzere. İyi günler.